Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Şahan. Bugün sizlere Minecraft'ta gardiyan yapmayı öğreteceğim. Gardiyanlar çok güçlüdür. Gardiyanlar çok güçlüdür ve 10 zombi bile bir gardiyanla başa çıkamazlar. Göstereyim. Gelişine bir dünya açalım. Çok basit bir şey. Öncelikle gerekli olan şeyimiz bir demir bloğu. İkinci olan şeyimiz de balkabağı. Şimdi ilk önce demir bloğunu görüyorsunuz. Demir bloğunu böyle bir T şekline getirelim. Gördüğünüz gibi. Sonra balkabağını buraya yerleştirdiğimiz zaman bakın işte gardiyan oluyor. Çok ağırlar gerçekten. Bak önce bir zombi deneyelim. Kaç zombi deneyelim. Bakın bunun canı gerçekten çok fazla olduğu için. Şimdi gece farz edelim ve asla hiçbiri bunu öldüremez. Bakın geberden de çok kötü bir şey. Gördüğünüz gibi gardiyan böyle yapılır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.